Selamun aleyküm canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün moralim bozuk. Niye bozuk derseniz hemen anlatayım sizlere. Şunu şöyle alayım. Arkadaşlar bugün benim ağır misafirlerim vardı. Ama misafirlerim bir telefon açtılar. Dediler ki biz gelemiyor dediler. Arkadaşlar burada bir çömçeden fazla yoğurt var. Biraz da yağ koyacağım şöyle. Gelemiyor dediler. Kar yağıyor. Kar yolları kapatmış. Onun için misafirlerimiz kaldı arkadaşlar. Kalınca tabii ki ister istemez benim de moralim bozuldu. Şimdi arkadaşlar onlar için hazırlayacaktım aslında bu tavuk mangal yapacaktım ben. Mangal yapacaktım ama kaldı. Gelem yok deyince onlar. Artık dedim, Mustafa dedi ki anne dedi onlar gelemiyorlar dedi. Bari dedi bize yap da dedi biz yiyek dedi. Mangalı yapacaktım dışarıda, baktım hava bozuk, soğuk. Erken şeyde ne onun adı? Ezana yakın yapmam lazım eşim oruç diye. Ezana yakın da denk gelmiyor. Bazen erken şey oluyor, bazen geç oluyor, yetişmiyor. Onun için arkadaşlar bugünkü tavuğumuzu artık çocuklara yapacağım. Dediğim gibi moralim bozuldu. İşte misafiriniz asker gidecekti aslında. Onun için çağırdıydım ben. Askere gidecek diye ama işte yollar kapanınca gelemediler. Kaldı öyle. Artık nasip kısmet. Dedi yoldan şimdi çıkarsak dedi hiç belli olmaz dedi. Yarın da yağışlı, kar yağışlı gözüküyormuş. Dedi kar yağarsa dedi orada kalırız dedi. Bu sefer de çocuklar işe falan gidiyor dedi. Onun için dedi şey yapamadık dedi. Kaldı dedi. Bir de şeyler yokmuş arabalarının. Zincir mi ne işte bu kar için şey oluyor ya hani takılıyor ya lastikleri. O yokmuş. Dedi o olmayınca dedi şey yapamıyor dedi, çıkamıyor dedi. Onun için arkadaşlar iş böyle şey yaptı. Aslında ben dünden beri çok hazırlık yaptım. Her şeyimi aldım, hazırladım, ettim, tuttum. Tavuğu bile dünden aldım. Şöyle geleyim de yanınızda konuşayım. Tavuğu bile dünden aldım arkadaşlar. Ama nasip kısmet değilmiş. Şöyle biraz yaprak biber arkadaşlar. Şu şekilde atıyorum. Tuz. Ben kaya tuzu kullanıyorum.
Vallahi bir canım sıkıldı, bir moralim bozuldu. Dedim gelin dedim, belki bir şey olmaz dedim. Yok dedi, gelirsek dedi, orada kalırız dedi. Çıkamak geriye dedi. Öyle deyince ben de üstelemek istemedim. Onun için kaldı. Şuradan biraz daha kekik dökeyim arkadaşlar içine. İşte mangal yapacaktım. Baktım mangalda gözüm kesmedi vallahi. Dedim bari bunu yapayım. Tavuk fırına süreyim. Yanına da pilav pişirmem zaten bunu fırına sürersem. Yanına da salata yaparık. Çocuklar öyle dürüm yapıp yesinler, ne yapayım. Çocuk közü neye getirdiydi, hazırladıydı her şeyi. Mustafa dedim oğlum gelemiyorlar dedim. Niye dedi, dedim kar yağmış. Onun için dedim gelemediler dedim. Annem de gelecekti ama annem onlarla beraber gelecekti işte. Onlar gelmeyince annem de gelemedi. Bizim de moralimiz bozuldu. Nasip kısmet ya, her şey kısmet. Kimse, herkes kısmetini yer. Kimse kimsenin kısmetini yemez vallahi arkadaşlar. Öyle bazen oluyor ki ne bir şey yapıyorum. Kısmetçisi çok oluyor. Kısmetini yiyorlar. Ama bazen de oluyor ki ne hiç şey yapmıyorsun. Aklında fikrinde olmuyor. Bazen bir bakıyorsun biri geliyor. Bir bakıyorsun hiç kimse gelmiyor. Ama nedense benim yaptığım şeylerde ben diyorum ki ne bunun kısmetçisi olacak diyorum mesela. Onun çok şükür kısmetçisi geliyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yoğurt, kekik, yaprak biber, karabiber, kimyon, sarımsak, tuz, her şeyini şöyle avcarladım, karıştırıyorum. Bu öyle bir güzel oluyor ki arkadaşlar, bu sos fırında özel şey. Özel sos yani bu. Çocuk hususi kebaplı kalmış arkadaşlar. Şöyle bakın hele. Yavrucağızım. Bunu kebapta da kullanıyorum arkadaşlar. Ben bu sosu kebapta da kullanıyorum. Kebapta da çok güzel oluyor. Böyle bir gün önceden yapın, dinlendirin. Mesela sosu, tavuğu falan yapın, böyle dinlendirin. İnanın gerçekten o kadar bir güzel oluyor ki ne? Dinlenince mangalda, fırında. Çünkü o sos artık onun içine siniyor. Sindiği için ne oluyor? Çok güzel böyle hem kızarması güzel oluyor, pişmesi. Hem de kokusu, tadı harika oluyor.
Bugün iki tane ölüm haberi aldık arkadaşlar. Eşim dedi ki aynı dedi yaprak dökümü gibi oldu dedi. Teker teker dedi millet dedi ölüyor dedi. Bizim bir tanıdık vardı Arif amca, Almanya'dan emekli. Almancıydı kendisi, buradaydı. Dün kızı mesaj atmış. Eşim dedi ki ne biz hani olur da dedi, ölürse dedi bizim haberimiz olmazsa dedi bana mesaj atın dedi. Ben dedi bilmem. Çünkü haber şey oluyor, ne onun adı. Anons veriyorlar ama araba evimiz yol üstünde olduğu için arabalardan duyulmuyor. Ondan sonra dedi bana haber edin dedi. Dün kızı mesaj atmış. Merve diye kızı var. Adana'da oturuyorlar. Eskiden Arif amcagil burada oturuyorlardı. Sonradan Adana kızlar Adana'ya gidince gelin gitti. İkisi de Merve de Emine de gelin gidince kendileri de dediler biz de gidek dediler. Onlar da gitti. Merve olan işte mesaj atmış, Altay abi babam rahmetli oldu yatsı ezanında diye. Saat 11'i geçiyordu işte. Bir baktım eşim dedi ki abo dedi. Ben anladım zaten telefon elinde olup da abo deyince ben anlıyorum. Kim ölmüş dedim. Dedi Arif amca ölmüş dedi. Dedi ezanla beraber ölmüş dedi. Yatsı ezanıyla bugün gömdüler işte, eşim de gitti bugün. Arkadaşlar böyle iyice hepsini avcarı gezdirdim üstüne ve şimdi şöyle güzelce tepsiye diziyorum. Aslında bu mangalda işte güzel olur da mangalda vallahi gözüm kesmedi. Canım sıkılınca, üzülünce. Anamın için çok istiyordum hani. Anam da gelecek diye çok istiyordum ama anam da garibim kısmet olmadı. Hatta akşamdan telefon açtım. Ana dedim sırtını mırtını hazırla. Dedim gel burada kal bir hafta 10 gün kadar dedim. Niye bir hafta 10 gün derseniz aslında daha çok kalmasını istiyorum da. Annem doktora gitti. İşte o gün sizden dua istedim ya. Doktora gitti. Tahlil vermiş. Tahlil de normalde pazartesi çıkacakmış ama sağ olsun bizim doktorlarımızın aldığı maaş yetmiyor. Herhalde grev yapmışlar. Grevden dolayı ta cumaya atmışlar. Bu millet ne yapsın? Asgari ücretle çalışanlar ne yapsın? 2-3 tane çocuğu olanlar.
Böyle ayarladım arkadaşlar. Bir tane mi kaldı, iki tane mi kaldı, onu da sığdırayım tepsiye. Zaten biliyorsunuz tavuk piştikçe küçülüyor. Onun için şöyle pişsin de. Bir tane kalmış arkadaşlar. Bu şöyle bir yarım saat dinlensin arkadaşlar. Sosunda. Şöyle tepside beklesin. Ben sobayı yakayım. Sobanın fırınında pişireceğim. Sobanın fırını ısınana kadar bu burada beklesin. Ondan sonrasında tekrar görüşelim arkadaşlar.
Kız bari.
Evet arkadaşlar, sobamızı yaktık. Vallahi gümbür gümbür yanıyor. Donduk vallahi. O ayrı bir şey. Çok soğuktu hava. Dışarı esiyor buz gibi. Ben de üşüdüm. Hemen işim biter bitmez sobamızı yaktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sobamızı yaktık. Sobamız yanarken bir yandan fırına da şeyi koyduk. Tavuğu koyduk. Rümeysa da şimdi salatayı yapıyor arkadaşlar. Şöyle marul var, maydanoz var, domates var. Yeşil soğanı doğruyor şimdi. Kızım ne var ne yok?
İyidir senden.
Benden de iyi.
Allah iyilik versin.
Aynen. Evet arkadaşlar, dışarıya çıktık. Bakın mangalımızı da hazırlamıştık misafirlerimiz için. Ama közü de getirdiydi şöyle Mustafa. Ama kaldı, kısmet değilmiş artık. Tavuklarımız burada dolanıyor. Tavşanlar nerede bilmiyorum ama bu eşimin bisikleti. Nergizlerimiz artık soldular, gittiler. Şöyle. Ama eşimin diktiği sarımsaklar gayet güzel olmuş maşallah arkadaşlar. Bakın sana şöyle.
Bakın burada şey artık yapraklanmaya başlamış. Artık yavaş yavaş patlamaya başlamış arkadaşlar uçlarından. Bu incir. İncirin de bakın uçlarından yavaş yavaş patlamaya başlamış. Burada da bakın yavaş yavaş yapraklar, domurcuklar patlıyor artık. İçinde otlar çıkmış. Şöyle. Dutlar zaten erken patlıyor biliyorsunuz. Dut arsız. Bakın incirin yaprağına. Bunlar geçen seneden kalma biberlerimiz arkadaşlar. Bakın eğer artık bu sene tutarlar mı tutmazlar mı bilmiyorum. Bu ne ağacıysa artık bakın elma mı artık neyse. Patlamış şöyle. Yakını benim telefonu algılamıyor biraz antrikli olduğu için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yapraklar artık yeni dünyanın yaprağı. Bu da arıtmanın buraya koyuyor eşim böyle. Tuvalete falan dökmeye iyi oluyor. Evin önünde tavuklar kirlettiği zaman yıkamaya iyi oluyor arkadaşlar. Anam yerim sizi, yerim ben, yerim sizi. Sen nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel. Gel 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 gel. Gelsene, nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar dün bu yağmur dolu yağdı burada. Doludan bu şu sedirin altına saklanmış. Bu da dişi, o da şuraya şeyin altına girmiş. Ama dolu yağıyor böyle, nasıl hem de sicim gibi yağıyor. Bunu nasıl artık beni görünce hemen şey yaptı. Artık bunu belinden falan tuttuğun zaman şey olmuyormuş. Kulaklarından tuttum ben de. Kulaklarından tuttum. Artık götürdüm içeriye, kutunun içine koydum. Evet arkadaşlar, limon ağacımız 5-6 tane, bakayım 10 tane kadar var herhalde limonlar üstünde. Azalmış. Bu da portakal ağacımızın üstünde 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Şu mandalina, bunu da yemiyor, yenmiyor ki ne. Çok eşki. Şöyle bakın sana. Çok eşki arkadaşlar ya. Yenmiyor ki.
Yuva anam burayı da oymuşlar bunlar gene. Yuva gitti arkadaşlar. Yuva kapandı. Yuvayı kapattı. Yuva yok. Tavşan da yok. Yavru da yok. Gitti. Yavrularının hepsi öldü herhalde. Ben bilmiyorum ama gene de öleni de herhalde kendi dışarıya çıkartıyor. Atıyor şu kenara. Artık kedi mi yer, köpek mi yer herhalde umurunda olmuyor onun. Anam, ay canım benim. Arkadaşlar bakın kayısımız çiçek açmış. Şöyle. Bakın kayısımız çiçek açmış arkadaşlar. Kayısımız bu sene inşallah tutar arkadaşlar. Bunun her bir kayısısı var. Gerçekten her biri böyle şeftali kadar büyüklükte. Bakın şeftalide de dilim dolaştı. Şeftalide birkaç tane çiçek var şöyle. Bu kuru zaten kökü kurudu. Narlar da mı patladı, ne yaptı? Narlar gerçi yeni geçtiydi ama patladı herhalde. Canlarım, gelin size marul vereyim, gelin. Anam arkadaşlar bunlar var ya maşallah değirmen gibi üyüdüyorlar. Kuru yaprak maprak baksana. Hiçbir şey bulamasalar yani yaprak yiyip böyle bunlar demek ki ne illa marul falan değil. Dağda yaşayanlar da demek ki ne dağdaki otlarla çöplerle yaşıyorlar. Baksana şunlara. Yaprak yiyorlar. Hiç ağızları boş durmuyor. Değirmen gibi uyuyorlar maşallah. Arkadaşlar tavuklarımız pişti. Vallahi çok güzel pişti.
Güzel duruyor. Valla dayanamadım.
Bakın. Nar gibi kızarttım.
Ezan okudu.
Şöyle. Şöyle bir tanesini hemen deri olduğu için altına yapışmış da.
Evet arkadaşlar görüyor musun? Maşallah.
Hı.
Allahu Ekber.
Böyle arkadaşlar. Vallahi çok güzel olmuş. Çok güzel pişmiş. Herkes servis tabağı.
Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Gözünüzün önünde yiyoruz.
Şunu ablanın önüne koyuyorum. Şundan Mustafa'ya ayıracağım şimdi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Salata yaptı Rümeysa arkadaşlar işte. Salata. Ben biraz yeşil sarımsak temizledim getirdim. Abdullah da biber vardı. Biber közlettirdi getirdi. Turşumuz var. Akşam yemeğimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Misafir gelmeyince mecbur kendimize yaptık. Mustafa dedi anne dedi. Kendimize yapak yiyek dedi. Ben de Mustafa isteyince yaptım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.
Allah razı olsun.